Merhaba. Bir programa daha hoş geldiniz. Eğer mizah yazsaydı benim ciddi ve önemli bir rakibim olacaktı. Bu lafı söyleyen, bu tümceyi kuran Aziz Nesin. Kim için söyledi? Evet, Can Yücel için söyledi. Can Yücel mizah yazsaydı benim ciddi bir rakibim olurdu. Önemli bir mizah yazarı olurdu demişti Aziz Nesin. Evet, Can Yücel'in yaşamı baştan sona o kadar çok yazmak istediğim bir yaşam ki ama her seferinde erteliyorum. Esasında en az üç ay bir yerlere kapanabilsem çok istiyorum. Can Yücel'i sadece anılarımızı, yaşadıklarımızı, Can Yücel'in yaşadıklarını değil, nasıl Can Yücel olunuru yazmak istiyorum. Çünkü çevirilerinden şiirlerine kadar, bohemliğinden büyük aşkına kadar apayrı bir insan Can Yücel. Can Yücel'den birkaç anımı anlatmak istiyorum. Hem de birkaç şiirini, benim çok önemsediğim birkaç şiirini, beğendiğim birkaç şiirini okumak istiyorum. İğneli. Anam babama aşık olmuş. Babam da anama. Gezelim bu çarşamba demiş babam. Sur dişli anam öyle şık bir fistanı yok. Ablasının nişanlılığını istemiş ödünç. Teyzem daha toplu. Oturmamış üstüne entari. Teyelle, iğneyle ayarlamışlar üstüne anamın. Babam kavilleri üzere gelip Topkapı dışındaki evlerine anamı alıp kaç bir tramvayla aktarma bebeğe götürmüş o Afrodit. Bebek sırtlarına çıkmışlar. Babam oturtmuş anamı çayıra, denizi göstermiş. İyi şeylerden söz etmişler. Derken öpecek olmuş anamı. Anam çoktan razı. Babam el atınca orasına burasına, fistandaki iğneler batmaz mı eline? Ay demiş bağırmış babam. O gün o çayırda o an, düştüğüm için ben anamın imgelemine, yaşamda da şiirde de böyle iğneli konuşmaklıyım. Evet, Can Yücel'in konuşması iğneli. Argo. Herkesin küfürü ve Can Yücel de argolaşırdı. Ee, yakıştırırdı nerede ne söyleyeceğini. Bir gün Gazeteciler Cemiyeti'nde Cağaloğlu'nda oturuyorum. Ee, öğlen yemeği yiyeceğim. Yayın evimde Cağaloğlu'nda. Düşün yayın evi. Can Yücel girdi öğlen öğlen. O sıralarda e, Can Yücel e, adada kalıyordu. Tuzla'daki evi kız kardeşi satmak isteyince orayı boşaltmıştı. E, Halit Narin'in komşusuydu. Hatta su Halit Narin'in E, bodyguardlarına, korumalarına Can Yücel mi takmıştı, Su mu takmıştı, Su Yücel mi takmıştı o ismi bilmiyorum ama onların adı goril olarak kalmıştı, basına yansımıştı. Evet, Can Yücel girdi, adada kalıyorlardı. Kuzguncuk'taki evde ya kiracı vardı ya da daha hazırlanmamıştı. Adada kalıyorlardı. Haftada bir cuma akşamları, cuma gündüzleri gelirdi Yazko'ya, şiirlerini verirdi, yayın evlerine uğrar, çevirilerini, dergilere, her ne yaptıysa o hafta bütün çalışmalarını verir. Sonra bir tek kendisinin inandığı üzere akşam son vapura yetişeceğine inanırdı. Onun dışında hiç kimse inanmazdı. Ne sevgili eşi Güler e, Yücel ne de biz inanmazdık yani. Cuma akşamları o adalarda kaldığı dönemin çoğu cuma akşamı Beyoğlu'nda Can Yücel'in gittiği yerlere en son saatlerde gider. Onunla beraber benim eve gelirdik. Ben de çok kaldı o dönemde. O dönemde çok yakın oldum. Üç kişiyle son üç yıllarında çok yakın oldum. Birisi babam Aziz Nesin, ikincisi Can Yücel, üçüncüsü de Cemal Süreya. Cemal Süreya ile de son üç yılında çok içli dışlıydık. Benim için büyük bir şanstı bu tabii. Diyeceksiniz ki babasıyla insan üç yıl beraber olduğunu anlatır mı? E evet, çünkü bir yıllarca yurt dışında okuduğum, ondan sonra o Nesin Vakfı kurulunca Çatalca'da yaşamaya başladı. Daha az görüşüyorduk ama son üç yılımız gerek vakıfta, gerek vakıf toplantılarında, gerek İstanbul'daki e, önemli toplantılarda ve sonrası hep beraber geçti. Evet, e, bir baktım e, Can Yücel geldi cemiyete. Hayrola dedim ya, bu saatte nereden geliyorsun? Dedi ki göt davasından geliyorum. Şimdi e, belki bileniniz vardır, Can Yücel'in Yazko e, şiirde çıkan, dergide çıkan bir şiirine içinde göt kelimesi geçiyor diye dava açtılar. Sıkı yönetim başka dava bulamayınca oradan dava açtılar. İlginç bir şey oldu. Can Yücel mahkemeye e, Türk Dil Kurumu sözlüğüyle gider. Kendisi anlatmaya başladı ne olduğunu. Türk Dil Kurumu sözlüğünü açmış e, G sayfasında hakime göstermiş. Sayın Başkan, sayın üyeler, Türkçemizde göte göt denir. Bunun Türk Dil Kurumu sözlüğü. Buyurun burada demiş. Size demiş bir fıkra anlatacağım. İşte iki arkadaş, birisi çok fena ateşi yükselmiş kırk kırk bir. kırk kırk bir ateş bir büyüklerde tehlikelidir, bir de çocuklarda tehlikelidir. Havale yapar. Orta yaşta gene tehlikelidir ama onlar da olduğu kadar değil. Arkadaşını almış, doktora götürmüş. Doktor muayene etmiş. Ondan sonra ilaçlarını yazmış, göndermiş hastaları. Hasta, hasta ve arkadaşı da çıkmışlar, eczaneden ilaçlarını almışlar. Eve gelmişler. Arkadaşını hemen yatağa yatırmış. Gitmiş bir bardak su getirmiş ilaçları. Birincisi bir bakmış hap vermiş, içmiş. İkincisi hap içilmiş. Üçüncüsü de hap içilmiş. Dördüncüsünden böyle parmak gibi bir şey çıkmış.
Görünce ikisi de şaşırmışlar. Demişler ki bu ne ya? Ne bileyim ya, bu yutulmaz ki demiş ya, bunu nasıl yutacağım ben? Doktora telefon aç demiş. Arkadaşı doktora telefon açmış. Doktor bey biz biraz önce geldik, arkadaşımı ilaçları verdiniz. Hapları içti. Fakat bu dördüncü var bir böyle parmak gibi, ne yapacağız bunu demiş. Ha o mu, onu makattan kullanacaksınız demiş doktor. Kapatmış telefonu. Ne dedi demiş, makattan kullanacaksınız. Makat ne demiş, bilmiyorum demiş. E o zaman bir daha aç da açıklasın demiş. Bir daha açmış, demiş ki doktor bey makatı anlamadık, ne yapacağız bunu demiş. Vallahi onu anüs yolundan kullanacaksınız demiş. Kapatmış. Ne dedi demiş, anüs yolu. Anüs ne vallahi bilmiyorum demiş. Ya nasıl bilmiyorsun? E, bilmiyorum demiş. Bir daha telefon aç. Ya açayım demiş. Açmış. Doktor makat dediniz, anüs dediniz anlamadık. Biz bunu ne yapacağız demiş. Anal yoldan oğlum, anal yoldan demiş. Kapatmış telefonu. Ne dedi demiş, anal yoldan dedi demiş. Ya bu nedir bilmiyorum vallahi. Ya bir daha telefon aç. Yok demiş, artık kızar yani. Üçünü de anlamayan biziz yani. Gerizekalılık bizde. Ya demiş ölüyorum ben, ver telefonu ben açacağım. Açmış telefonu. Doktor bey ben hastanızım işte. Üç tane hapı yuttum. Sonra bu parmak gibi bir şey var. Buna anal dediniz, anüs dediniz, makat dediniz. Anlamadım ne yapacağım bunu deyince doktor götüne sokacaksın demiş. Telefonu kapat. Ne dedi demiş? Götüne sokacaksın. Ben sana kızar demedim mi demiş. Onun üzerine hakimler ve savcı birbirlerini iterek arka odaya kahkahalarla atmışlar kendilerini subaylar. Neyse on dakika ara verilmiş, gülme arası. Sıkı yönetimde ilk defa olmuştur herhalde bu. Çıkmışlar, kararı açıklamışlar, beraat. Can Yücel anlattı. Göt davasından beraat ettim dedi. Evet, Can Yücel tabii denizler için yazdığı çok güzel bir şiir, Mare Nostrum. En uzun koşuysa elbet Türkiye'de devrim, o onun en güzel yüz metresini koştu. En sekmez lüverin namlusundan fırlayarak en hızlısıydı hepimizin. En önce göğüsledi ipi. Acıyorsam sana anam avradım olsun. Ama aşk olsun sana çocuk, aşk olsun. Evet, Can Yücel ilginç kişiliğinden ve e, değişik tarz şiirleriyle Türkiye'de çok önemli bir e, yer tuttu. Hem de mücadelesinde hem yazdık, yazdıklarıyla hem e, çevirileriyle de çok önemli bir yer tuttu. Bir sen eksiktin ay ışığı. Bileklerimizi morartmış yeni Alman kelepçeleri. Otobüsün kaloriferleri bozuldu Kaman'dan sonra. Sekiz saat oluyor karbonatlı bir çay bile içemedik. Başımızda prensip sahibi bir başçavuş. Niğde üzerinden Adana cezaevine gidiyoruz. Bir sen eksiktin ay ışığı. Gümüş bir tüyü dikmek için manzaraya.
Evet, Yazarlar Sendikası'nın kongresi vardı. İstanbul'dayız. Ben de Günaydın Gazetesi'nin muhabiri olarak kongreye gittim. Ciddi bir tüzük tartışması var. Türkiye İşçi Partili yazarlar başlarında temsilen Demirtaş Ceyhun, T K P'li yazarlar temsilen yine başlarında o dönemde Ataol Behramoğlu. Başkanın değişik bir şekilde seçilmesini istiyorlar. Bir grup başkanın e, yönetim kurulunun seçilmesini, sonradan yönetim kurulu içinden üyelerin bir başkan seçmesini istiyorlar. Aziz Nesin e, her zaman olduğu gibi başkanın belirli olarak, yani işte şu insan başkan ya da başkan adayları olarak seçilmesini istiyor. Eski sistemi, yani on bir kişi, bunların başkanı da şu X kişi diye belirlenerek seçilmesini istiyor. Diğer grupta başkan ve yönetimin ayrı ayrı seçilmesini istiyor. Onda ne değişiklik olacak e, tam çözemiyorum ama başkan ve yönetimin ayrı ayrı seçilmesini istiyor. Ve tartışma çok ciddi gerilmiş bir şekilde e, Türkiye'nin hayran olduğu yazarlar neredeyse birbirlerine girecekler. Siyaset işin içine karışmış. E, Aziz Nesin o iki partiye de e, üyeliği yok. E, bağımsızlar gibi bir durumdalar. Türkiye İşçi Partisi'ni dışarıdan e, bir aydın olarak hep destekledi. Bunu da söyleyeyim ama parti üyesi olmadı. T K P ile hiçbir bağlantısı olmadı. E, ciddi bir tartışma ve kavga çıktı çıkacak o noktada. Ben de arkada Can abiyle beraber oturuyorum. En sonunda tüzük tartışması öyle bir noktaya geldi ki Can abi dayanamadı. Hiç kürsüye falan gelmiyor. Yok pardon, kürsüye geldi. Herkes ciddi bir şekilde konuşacak, uzun uzun anlatacak diye, kimin yanında yer alacak diye de bekliyor. Can abi şöyle kafasını kaldırdı. Bütün salonu gözleriyle inceledi. Arkadaşlar, bu sendikanın derdi tüzük değildir, büzüktür dedi ve oturdu yerine. Önce herkes birbirine baktı. Sonra bir kahkaha koptu ve o gerginlik bitti. İlginçtir. Ondan sonra da e, Ümit Kaftancıoğlu çıktı, bir konuşma yaptı. Ümit Kaftancıoğlu da Aziz Nesin e, lehine bir konuşma yaptı. E, seçimler Aziz Nesin'in e, dediği tarzda oldu, bitti. Ama e, orada da e, Can Yücel e, o hazır cevaplığını, parlak zekasını akıl almaz bir şekilde anında gösterebilen bir insandı. Yahu elektrikler söndü dün gece. Zor bela toplayıp satrancın taşlarını mecburen yattık. Simsiyah kediler gibi dolaşıyor koğuşta uyuyan dostların nefesleri. Dolaşsınlar azıcık. Tam ben de eve doğru açılıyordum şıpırdatmadan hiç kürekleri. Yanmaz mı o tepemdeki yüz mumluk ışık? Bir kürek mahkumunu boğazda sandal sefasına. Haklılar, bırakmazlar tabii ama yahu ne güzel şeymiş meğer karanlık.
Evet, e, ilginç tabii ben e, daha çok hapishane şiirlerinden seçtim. Ya da belki onları daha çok seviyorum. Onlar bana e, daha yakın ya da daha yaşanmışlık gibi geliyor. E, gene bu e, on binler A Ş olarak babamlar gazete çıkartmak için çabalıyorlar. İşte o toplantılar yapılıyor. Ben de babama e, yardım olsun diye gidiyorum toplantılara. Çünkü babamın evinde yapılıyor işte ikramı şu bu falan. Oradayım ben de. Bir gün Kadıköy'de e, vapura bineceğim. Can abiyle karşılaştık. Merhaba dedi. Ne haber? İyiyim abi sağ ol. Sen nasılsın? Aziz ne yapıyor dedi. İyi dedim abi işte on binler A Ş gazete, günlük gazete çıkartmaya uğraşıyorlar dedim. Benim bildiğim dedi o günlük yumurtada kullanılır. Günlük yumurta dedi. Aziz'e söyle gazete yumurta, günlük yumurta gibi değildir öyle. Kolay bir şey değildir dedi. Gülüştük. İyi peki dedim. Ve sonuçta tabii Can Yücel haklı çıktı. O bizim e, çok büyük umutlarla çıkartmak istediğimiz gazete baştan Aydınlık Gazetesi satın alınmasıyla bir yanlış yapıldı. İkincisi de İşçi Partisi, o dönem Vatan Partisi değil, İşçi Partisi'nin gazetecileriyle beraber çıkartmakla ikinci hata yapıldı. Zaten biliyorsunuz o gazeteden de Madımak katliamı çıktı Doğu Perinçek sayesinde. Buluşmak üzere. Diyelim yağmura tutuldum bir gün. Bardaktan boşanırcasına yağıyor mübarek. Öbür yanda güneş kendi keyfinde. Ne de olsa yaz yağmuru. Pırıl pırıl düşüyor damlalar. Eteklerin uça uça bir koşudur kopardın. Darattın kendini karşı evin sundurmasına. İşte o evin kapısında bulacaksın beni. Diyelim için çekti bir sabah vakti. Erkenceden denize gireyim dedin. Kulaç attıkça sen patiska çarşaf, çarşaflar gibi yırtılıyorsun ortadan. Ege denizi bu efendi deniz. Seslenmiyor derken bir de dibe dalayım diyorsun. İçine doğdu belki de. İşte çil çil koşuşan, koşuşan balıklar, lapinalar, gümüşler var ya, eğilim eğilim salınan yosunlar. Onların arasında bulacaksın beni. Diyelim sapına kadar şair bir herif çıkmış ortaya. Çakmak çakmak gözleri. Meydan ya Taksim ya Beyazıt meydanı. Herkes orada, sen de oradasın. Herif bizden söz ediyor, bu ülkenin çocuklarından. Yürüyelim arkadaşlar diyor, yürüyelim. Özgürlüğe, mutluluğa doğru. Her işin başında sevgi diyor. Gözlerin yağmurdan sonra yaprakların yeşili. Bir de başını çeviriyorsun ki yanında ben varım.
Evet, e, Can Yücel ve Güler Yücel müthiş bir aşktı. Müthiş bir dayanışmaydı. Müthiş bir sevgiydi. Çok ilginç. E, her evde olduğu gibi onların arasında da tartışma olurdu. E, tartışma Güler anlatmıştı. Güler Yücel anlatmıştı güle güle. Çünkü bir müddet sonra artık o öyle bir sevgi ki tartışmaları bile e, acıyla değil gülerek anlatıyorsun. Çünkü Can Yücel insanı o noktaya getiriyor. Güler çok kızdığında, Güler Yücel çok kızdığında evi terk ediyor. Ya arkadaşlarına gidiyor ya dışarı gezmeye gidiyor. Büyük bir olasılıkla e, kendisini sakinleştirmek için evi terk ediyor. Evi terk ettiğinde Güler Yücel dönene kadar Can Yücel evin bütün lambalarını yakar. Nedenini hiç sormadım çünkü bu o kadar e, ilginç bir tepki ki, tepki mi başka bir şey mi yapıyor? Nedenini anlamak çok zor ama e, iki gün gelmese, iki gün o evde bütün ışıklar, tuvaletin, mutfağın, banyonun, salonun, hiç kullanmadıkları misafir odasının belki hepsini yakarmış. Güler Yücel geri döndüğünde her şey eski haline dönermiş, kapatırmış onları. Ve böyle bir sevgiydi, ilginç bir sevgiydi. Bir gün e, Tuzla'da onları ziyarete gitmiştim. Ve oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Dedim ki Güler abla sen ne iş yapıyordun ya? Senin mesleğin ne? Bilmiyorum, hiç o zamana kadar Güler ablayı hep Can Yücel'in yanında görmüşüm ama öyle bir bütünleşmişler ki sanki Can Yücel tek başına bir yere gitmezmiş gibi gelirdi bana hep. Öyle bir bütünleşmeydi o. E, bunun aynısını mesela Bedri Rahmi Eyüboğlu'ndan Eren Eyüboğlu'nda yaşamıştım. Hemen hemen hiç ayrı ayrı bir yere gittiklerini, çok da yakın oturuyorduk gerçi. Hep evlerinde ya da onlar bizdeyken görüyordum ama böyle ilginç şeyler vardı. Öyle bir bütünleşmeydi onunki. İşte onu sordum Güler ablaya, hiçbir işinin ne olduğunu bilmiyorum. Neredeyse doğduğumdan beri tanıdığım bir insan ama ben bilmiyorum. Dedim ki Güler abla sen ne iş yaparsın? Ben de eskiden spastik çocuklara bakıyordum, şimdi Can'a bakıyorum dedi. Böyle bir bütünleşmeydi Can Yücel'le Güler Yücel arasındaki bütünleşme. Ee, geçenlerde kaybettik Güler ablayı da. Bu sene e, Can Yücel'i anarken Datça'da e, işte Güler abla yok. E, Can Yücel'le yan yana yatarken e, andıklarını söylüyor bütün dostlar. O zor bir şey tabii. Şimdi bundan sonra Güler abladan sonra büyük bir olasılıkla Su Yücel, oradaki o müzemsi evi, anılarla dolu evi o e, bize yaşatacak. Son bir anımı daha anlatayım. Daha çok var ama şeyi beraber e, yaptık. bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Ee, Ö D P seçimlere katılacak. İşte Ö D P'de ben de aday adaylığımı koydum. Aday da oldum. Sonradan sorun çıktı sabıkamda. Ee, düzeltmek için geç kalmışım. Düzeltmek için zaman olmadı. Ben de İzmir e, Ö D P'yi desteklemek için İzmir'e gittim. Orada bir İzmir birinci bölgede Can Yücel ya da ikinci bölgede Can Yücel, birinci bölgede de Fakir Baykurt adaydı. Onlarla beraber mitinglere katıldım, ev, ev gezmelerine katıldım. Karşıyaka'da e, bir imza günü yapacaklar. Benim de o zaman bir, bir kitabım var henüz. E, beni de çağırdılar, e, sen de kitaplarını getir diye. Şimdi aldı beni bir e, düşünce, hem korku hem düşünce hem saygı hepsi beraber gidiyor. Çünkü koskoca Fakir Baykurt, koskoca Can Yücel ve ben onlarla beraber kitap imzalayacağım. Yani daha önce kitap imzaladım ama kitap fuarlarında kendi standımda imzaladım. Öyle e, tek kitaplı önemli bir yazar oraya buraya çağrıldım falan yok. Kendi fuarda, yayın evi olarak fuara katılıyorum. Oraya kitaplarımı koyuyorum. Orada imzalıyorum. Özel bir imza günü ne yapıyorum ne yapma şeyim yok yani, haddim değil. Onlarla kitap imzalayacağım. Heyecanlandım. İkincisi de şimdi bu iki önemli yazarın yanında kaç tane kitap götürmem lazım? Çok götürürsem onlara böyle ukalalık gibi mi olur? Çünkü sonuçta e, okurdan çok bir e, Ö D P destek imzası olduğu için destek amaçlı orada kitaplar imzalanacak. Yani sizin hayranınız olarak imzalanmayacak. O yüzden çok olabilir. Çok olursa bunlara bu önemli iki yazara hava atıyor bu genç mi diyecekler. Etraftan denilebilir. Öyle bir konu. Az götürüyorsam, götürsem kendime de bir saygısızlık etmek istemiyorum yani böyle. Neyse ben e, altmış ya da seksen tane kitabımı aldım. İnce kitap zaten. Götürdüm. Üçümüz beraber yan yana oturduk. İşte geliyorlar. E, üçümüzden de kitap alıyorlar. Benimkiler de bitti. Can abilerin, Can abinin kitapları da bitti. Biz kalktık. Can abi dedi ki ya burada oturacak yer var mı dedi. Başka bir yer var mı dedi. Var dedim ben. İşte e, orada bir içki içeceğimiz bir yer var. Oraya kalktık gittik Can abiyle beraber. Dedim ki Can abi sana bir şey soracağım. Dedim ki ya aynı ölçüde kitap getirdik. Yani seninki de benimki de Fakir abininki de aynı ölçüdeydi. İmza da aynı ölçüde. Yani beni ve seni beğenip de Fakir abiden kitap almayan yok. Böyle bir şey de yok. Niye dedim o hala imza alıyor ve bizimkiler bitti. Dedi ki bu bir taktiktir dedi. Bunu dedi Rıfat Ilgaz da yapar dedi ama gülerek anlatıyor. Çünkü Rıfat abi çok seviyor. Bir mektubu da var ona. Bu ekranda göstereceğim o mektubu. Yani onun sesinden dinliyormuş gibi hissedin istedim. Çünkü el yazısıyla var o mektup orada. Ee, bunlar dedi kuyruk uzun olsun diye dedi uzun uzun yazarlar dedi. Sevgili Can, işte şuydu da budu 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 dört satır falan yazarlar dedi. Sen de sana da dikkat ettim dedi. İşte sevgili Fatma sevgiyle.
Yazıp gönderiyorsun dedi. Bu dedi, ben de öyle yapıyorum dedi. Bu, bu saygısızlık değil dedi. Ya tanımıyorum, ne yazayım fazla bir şey. Çocuklara bazen yazıyorum falan filan dedi. Meğersem bu ayrı bir şeymiş. Yazar taktiğiymiş. Evet, öyle bir e, imza anımız oldu. E, biz e, neredeyse bayağı demlendik. Fakir abi ondan sonra geldi ya da bize haber gönderdiler. Hadi şu, bilmem şuraya yemeğe gidiyoruz diye biz ondan sonra kalktık. Ama bayağı keyifliydik. Ve tabii e, Can Yücel e, birinci sırada. Ha bir, bir şey daha var, anımız daha var tabii. Can Yücel e, milletvekili adayları içerisinde sadece Ö D P değil, bütün milletvekilleri arasında en yaşlı olandı. Şöyle bir e, espri çıkmıştı. Seçilirse meclis başkanı olacak. Hatta e, meclis başkanı iki üç gün olduğu sürece, seçilirse olduğu sürece de işte argo kullanacak mı diye bir gazeteci sormuştu ona. Çok e, burada söyleyemeyeceğim bir cevap almıştı. Bu tartışmalar devam ediyor Can Yücel seçilirse, çünkü Ö D P'yi öyle bir büyüttüler ki o dönemde basın niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Herkes çok büyük oylar bekliyor işte yüzde on barajını aşağı bilmem ne falan filan. Seçilirse ne olur diye. Bu sefer de ben ona dedim bir şaka yapayım. Dedim ki abi ben duydum dedim Fakir Baykurt'la eşi Muzaffer teyze mahkemeye gitmişler, yaşını büyütüyorlar. Niye büyütüyor dedi. E dedim meclise girerse senden küçük ya dedim. Şimdi meclis başkanı olmak için Fakir abi dedim yaşını büyütüyormuş dedim. Öyle bir gülüştük. Ve maalesef e, benim İzmir'de desteklediğim o iki güzel insanı, e, Fakir abi ve e, Can abiyi arka arkaya kaybettik. E, o sırada bilmiyorduk. Meğersem e, Can Yücel'i biliyorduk e, kanser olduğunu. Meğersem aynı dönemde Fakir abi de kansermiş. Biz ev ev gezerken Fakir abi meğersem o hastalığı haber olmadan ilerletiyormuş, ilerliyormuş hastalık. Evet, demokrasi mücadelesi böyle bir şey. Hiç insanın, tabii toplum olarak da biz böyleyiz. İşte bir check-up yaptıralım falan. Şu yaşa geldik, bu yaşa geldik. Ben şimdi onların o dönemki yaşlarındayım neredeyse. Ee, adım atıyorum ve ben de aynı durumdayım. Yapmıyorum yani. Bu bir e, bu bir gelenek değil, bu bir kültür meselesi herhalde. Ee, umarım e, bizden sonraki nesil bu kültürü alır e, ve insanları hiç kaybetmememiz gereken yaşlarda kaybetmeyiz. Çünkü hem Fakir Baykurt hem Can Yücel e, en verimli çağları o Yani unutmayın ki Goethe'nin doksan yaşında en önemli kitabını yazdığı bir dünyadan bahsediyorum ben. Evet, bir Can Yücel programı, Can Yücel'den geçti. Ee, herhalde ilk defa YouTube'daki programlarında ilk defa bir acı, siyaset olmayan, e, pislik olmayan, darbe olmayan bir şeylerden bahsettim. Ee, umarım bunu daha fazla yapmaya fırsatım olur ya da yapmak, yapmak istiyorum. Ee, tabii bu sizin beklentilerinizle de bağlı biraz. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programa görüşmek üzere.